Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün Emreciğimle birlikte yeni gelen güncellemeyle birlikte oyunda artık Metro modu adlı bir mod var. Bu modu sizinle birlikte keşfedeceğiz. Bu moddaki amaç elinize bulduğunuz yerden artık hangi silahı alırsanız alın maksimum kill ve bossları öldürebilirsiniz. Bossları öldürerek güç noktalarına uğraşmak. Ayak sesi geliyor.
Nerede? Burada bir Thompson var. Thompson'ı alabilirsin.
Aldım abi. Gerçekten enteresan bir oyun modu. Yani PUBG Mobile'de bu oyun modu farklı bir çığır açıyor. Bu oyunda dikkat edilmesi gereken ve farklılık olan çok fazla şey var. Bunları size videoda elimizden geldiği kadar anlatacağız. Bu oyundaki en büyük özelliklerden biri sakın ama sakın giriş noktası çıkış noktasına gitmeden ölmemek. Ve bulduğunuz oyun kartı ve benzeri oyun özellikleri kara borsada satıp kendi silahlarınızı ve ekipmanlarınızı güçlendirmeniz lazım. Ölmeden dönüş noktasına her ulaşabildiğiniz zaman öbür oyunda eşyalarınızdan devam edebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var oyunun.
Ancak bu kadar güzel anlatılabilir bir kelime.
Oyunda sadece bot tarzı haydut denilen insanlar değil, insanlar diyorum, yapay zekalar değil, çok zor ölen bosslar da var. Bosslara kesinlikle tek başınıza dalmayın. Bayağı uğraştırırlar. Bosslar haritada çarpıyla gösteriliyor. Emreciğim size şimdi haritayı açıp gösterir. Ben işaretledim birkaç tanesini.
Aynen öyle.
Burada olay arkadaşlar ölmeden düzenli şekilde oynayıp seviye alarak üst seviye silahları almak ve yeni haritaları açabilmek. Yani şimdi burada kötü oynayan az taş ligi yok ama burada kötü oynayan belli başlı haritalara geçmekte zorlanıyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Dikkat et abi, sollu gel, buradan aşağı düşersek 20'a gidiyorum efektini koyarız.
La 20'a gidiyorum. La 20'a gidiyorum.
Ayak sesi. Thompson'ın noktasında. Oha.
Yeter ulan yeter! Yeter!
İki kişi vardı burada.
Öyle mi artık? Oğlum bu çok zor öldü. Bazı sıkıntılar olacak herhalde.
Abi benim canıma baksana. Tükürdüler ağzıma.
Mahvettiler seni, evet.
Vallahi boş sıkmamak için sırf şey aldım. Thompson aldım ya.
Tamam al o zaman şunu şuraya attım. 0.45 attım.
I got supplies.
Burada sandık var, açayım bakayım ne var içinde.
Bir kişi daha var. Şimdi çıkıyor.
Evet. Şu an sandık açımındayım.
Şimdi çıkıyor buradan. Hadi çok nazlandın ama. Şuradan geliyor. Gel bakayım.
Burada 30 tane var abi.
Oo. Resmen herif buraya pusmuş yani. Bu
Abi mermiyi alabildiğimiz kadar alalım. Boss'a inmenin bir yerini buldum ben geçen.
boss'ta sıkıntı. Evet.
Boss'a abi saklanarak vuracaksın. Reload yapıyorken vuracaksın. M249 var. Hem M249'un olsa olur.
Bir cover alacaksın değil mi?
Tabii.
Aha. Şurada.
Watch out!
İki kişiler.
Normal adam mı? Bot mu? Bu adam normal ha.
Oo evet. Bana gösterdi yani çok normal olduğunu.
Arkadaşını bitirdim. Öbür dallama nerede?
Tamam o nerede?
Bu adamın lootuna bakmamız şart bu arada.
Evet çok iyi şey vardır onda.
Ben sağdan kıyım kıyım açılıyorum abi. Aa orada aşağıda. Şurada.
Kit mi basıyor ne yapıyor?
Watch out!
Yok yok şuradan, şurada içeriye girdi. Ben yaklaşıyorum soldan. Dikkat et. El bombam falan yok ki atayım patlayayım ya.
Ben de buradayım sorun yok.
Dur şuradan cover alarak sıkmayı deneyeceğim. Yer altına girdi galiba. Evet buradan yer... Aa burada.
Takip ederiz biz de.
Hayır yer altına girmemiş. Burada burada. Kutunun etrafına dönüyor.
Marked a location.
Bak burada.
Oğlum bu niye ölmüyor?
Bir kişi daha var ama arkadaşı bir tane daha var.
Tamam. Al sen al.
Yok yok sana bıraktım.
Tamam.
Dur geri geliyor. Geldi.
Tamam mısın? Çok iyi.
Bana öldürtüyor kendini ya. Künyesini aldın mı? Bu arada iyi para ediyor.
Yok.
Bunlar squad galiba, bitirdik. İyi oldu. Ama mesela şu an senin kaç kilin var?
Sen 5. Aa sıkıyor.
Sana verdi, güzel. Aha.
Aha bak bu normal adam. Botlar böyle silah kullanmaz.
Belli belli.
Gel evden oynarız gel. Top bulabildin mi sen burada?
Scope 3x var.
Bende de abi. Yeterli oluyor bu map'te zaten. Ne olur ne olmaz diye 7.62'ler attım buraya, alırsın sen.
Tamam.
Çok yakınlar gördüm.
Çok yakından, evet. Ben de maalesef gördüm. Niye aşağı atladın?
Şurada şurada şurada. Bak şurada.
Marked a location.
Bayılttım.
Çok iyi.
Basma ama sakın. Yan eve geçin. Burada çok online var şu an. Şu eve geçiyorum o yüzden. Sen de gel abi.
Watch out!
Tamam.
Ha bak burada yatıyor. Arkadaşı kaldırıyor. İki baygın.
Onlara gel abi, gidelim.
Arkadaşları olabilir. İkisi de bayıldı çünkü direkt ölmedi. Dikkat et. Ve gerçek oyuncuydular.
İnanırım.
İçeriden mi vermişler buranın çıkışını artık? Yok yine eski usul.
Nasıl çıkılıyor? Aha.
Aha bak gerçek. Yürü yürü yürü. Bekleme hiç. Bu geleni karşılamak icap eder. Bunları iyi tokatladım ben.
Evet.
Künyelerini alabildin mi? Künyeleri bunların çünkü 10 biner para ediyor. Büyük para yani.
Künye.
Ne?
Pusula, yakıt şişesi, kalpli kolye, cep saati.
Bak gel burada künye var bu sandıkta. Benim yerim çok olmadığı için alamayacağım. Gel sen al. Güzel para ediyor. İşine yarar yani kullanırsın. Allah ben acımam o zaman çarpılır.
Oo!
Aha. Emre beni baydı çok silahlı. Kulede.
Pusmuş burada, gördün mü? Hani?
Kulenin en tepesinde.
Öyle mi?
Kulenin en tepesinde. Beni kaldırmaya gelsene.
Alabilir beni.
Emre kulenin en tepesinde. Vur bayağı abi. Ya da beni gel kaldır.
Kalk.
Aa orada aradı bak.
Tamam.
Tut beni gel gel gel. Bak oradan balkondan bakıyor gördün mü? Beni tut. Beni tut yoksa bütün lootumuz gidecek Emre.
Bomba çekerse şansımız kötü.
Yok yok o orada yattı bekliyor. Şu an seni görüyor galiba.
Nasıl görüyor beni abi?
Çok iyi abi.
Cana bak Emre'nin.
Bir kaysana sola. Evet. İkimizin de öyle.
Sol açık oluyor. Çekil, sıkıştırma beni. Bana sıkacak şimdi. Ya Emre benden aynı yere gelme abi. Ya şuraya geç ya burada kal.
5 minutes later.
Ben geçtim. Ya bak ikimiz aynı hareketi yapıyoruz, farkında mısın?
<laughs> Ne yapayım?
Ben geçiyorum o zaman, bekle.
Tamam geç. Ona şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Dur ben bunu biraz darlayayım. Biraz ateş edeyim, psikolojisi bozulsun.
Salak salak konuşma be!
Hadi aşkım. Buna çok farklı bir şey yapayım mı? Şuradan sıkmayı deneyeceğim. Geçip geçebilsem.
Marked a location.
De geçirtmez o beni oraya.
Ben geçtim.
Güzel. Abi adam tam şurada duruyor bak. Tam şurada bak gözüküyor, görüyor musun?
Marked a location.
Bakta.
Okey. Kafasını çıkardığı an öldü. Bu kadar söylüyorum.
Ben kuleyi basıyorum. Kafayı yedim çünkü.
Basma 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 basma.
Biliyorum.
Basma.
Beyler.
Oğlum öldürür falan bizi.
Yer altına iniyorum. Geliyor musun?
Geldim.
Yok abi, baktık ölecek gibiyiz. Kaçalım. İkimiz aynı yerde yan yana savaşmayalım.
Okey.
Aa bak adam burada. Boss mu?
Abi bilmiyorum abi. Yok değil. Yok.
Bu nasıl mekan lan böyle? Alem mi yapıyordunuz onu burada? Bak bir şişesi masada filan. Menemen yapmışlar Emre bak. Gel bak burada havası duruyor.
<laughs> Adam var. Sesi geldi.
Ya onu vurmuşsun sen. Elinde eşek gibi groza var, onu süs olsun diye taşımıyorsun sen. Ben biliyorum.
Hey ya.
Biz de ufaktan çıkışa doğru kaçalım Emre, demek ki bitiyor burası.
Hadi.
Açılır zaten eğim yaman benim.
Şimdi nasıl çıkacağız bu oyundan? Onu söylesin biraz.
Sağ üstte çıkıyor, tıklıyorsun, lobiye dön deniyor dersem inanma. Sakın yapma öyle bir şey. Bak helikopterler geliyor, haritada gözüküyor, görebiliyor musun?
Evet.
Birileri helikopter çağırmış gibi. Abi neredesin sen? Oraya gitme, oraya gitme, gel.
Çok uzaktayız.
Burada var bak. İşaretledim. Bir burada bir burada var. Yanlış yeri işaretlemişim galiba, pardon.
Ben de bundan korkuyorum.
Bak şu kapı yazıyor ya.
Ha.
430-700 metre falan. Onlar çıkışlar abi.
Ondan usulca lobiye dön diyorsun. Garip bir olay. Bunda bir yüksek seviyelere çıkıp güzel bir tanıtım videosu daha hazırlarız en kısa sürede.
Evet arkadaşlar. İlk olması nedeniyle bence Metro Royale modunu iyi tanıttığımıza ben inanıyorum. Evet Kirve, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Senin ekleyeceğin bir şey.
Herkese sağlıklı, mutlu, bu pandemi sürecinde derken adam geldi. Ya oğlum bak, bir usulca video kapanışı yapıyorum. Saygı göster bak, saygı. Aa, bu gerçek adam lan. Adam. Adam olun. İnsan gibi şurada video kapanışı yapıyorum. Beni cinnete getirmeyin.
Biraz öyle oldu biliyor musun?
Nerede kalmıştım? Herkese sağlıklı, mutlu, bu pandemi olaylarında herkesin dikkat ettiği güzel günler diliyorum. İyi seyirler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Emre yalnız yanlış tarafa gidiyorsun sen.
Ha.
Buraya gel abi. Geriye tıkla ve biter.
Evet, gördüğünüz üzere.